Depremde ölmedik, burada mı öldürmeye çalışıyorsunuz diye artık aklımıza deli sorular geliyor. Lütfen yetkililerden bizlere yardımcı olmalarını istiyoruz.
İstiyoruz abi. Yolumuz yok, dolmuşumuz yok. Çocuklarımız rezil, bir çarşıya gitmek istiyoruz. Hadi birinin arabası var ama 10 kişinin arabası yok. Bu insanlar nasıl yaşayacak?
Ayrıca çarşıya gidebilmek için, bir çarşıya gidebilmek için bir devlet dairesinde bir yerde işimizi halledebilmek, ta araba pazarının köşesine kadar yürümek zorundayız.
Yürüyemiyoruz. Yani yaşlı, buradaki yaşlı insanlar yürüyemiyor. Yarım saat ben yol yürüyorum.
Ve bu mesafe de buradan oraya hiç yoksa 1,5 kilometre yol.
2,5 kilometre. 2,5 kilometre. Ölçtüm ben.
Yani hiç yoksa 1,5 kilometre yol. Bu vatandaş nasıl yürüsün?
45 dakikalık yol ya. Çocuklarımızın haline bakın.
Gidemezler.
Bakın.
İşlerini çözemezler lütfen.
Çocuklarımızı al. Çocuklarımızı al. Bakın ya. Bu çocuklar nasıl gidecek?
Hala bak bu çocuklar peri perişan ha, burada peri perişan.
Çamur deryasından gidip geliyorlar hep ya. Bakın yani şuradan okula gittiği yola bakın. Çamur deryası ya. Yazık bunlara ya. Bunlar bizim hep geleceğimiz. Lütfen yetkililer rica ediyoruz. Sayın Valim, AFAD Müdürüm, Belediye Başkanım, sizler lütfen burayı bir kenara itmeyin. Gelin bakın, ilgilenin.
Burada resmen kaderimize terk edilmiş durumdayız. Dediğim gibi bir an önce yetkililerden bu duruma bir çözüm bulmalarını istiyoruz. Rica ediyoruz lütfen.
Hepimiz istiyoruz.
Bizler de insanız, evet.
Hepimiz bekliyoruz.
Ya ne ya? Aa çamur.
Şimdi sen bu yaşta böylesin. Çocuklar nasıl gidip gelecek okula gidip gelirken? Bak sen geçemiyorsun.
Düşecek, çatlayacak.
Yetkililer lütfen.
Al al sen çamur.
Al bak al. Bakın bakın.
Aha.
Yani çocuklar okula gidip gelirken nasıl gidip gelecekler?
Aha, hepsi bu değil mi?
Bizi bu dertten kurtarın.
Hadi şimdi de yağmur da yok.
Allah'tan korkun, bizden ilgilenin.
Yağmur oldu muydu? Buraya kadar su oluyor bura. Lütfen yetkililer lütfen. Rica ediyoruz.
Yardım edin, yardım istiyoruz. Fırın, market, yol, araba.
Bir nebze de olsa yardım elinizi uzatın buraya ya. Lütfen yetkililerden rica ediyoruz. Bu K13 B konteynerde oturan depremzedelerle ilgilensinler. Bakın sularımız kesik, çadırlar yok. Yani her şeyimiz ortada. Ne bir şey var,
Geçecek yolumuz yok.
geçecek yolumuz olmadığı gibi alışveriş yapacak, alışveriş bir şeylerimiz de yok.
Yolumuz yok, arabamız yok, hiçbir şey yok.
Market yok. Fırın ta aşağıda. Ulaşım desen çamurun içinden gidip geliyoruz. Ufak çocuklar var. Hepsi hasta olacak. Yani bunlar da Adıyaman halkı, bunlar da Adıyaman insanları. Lütfen diğer konteynerlere sahip çıktığınız gibi bunlara da sahip çıkın. Hepinizden, yetkililerden rica ediyoruz. Olmaz böyle yani.
Soğuktan ölüyor ha.
Bakın yani bu yarın bir hastalık olacak. Buraya bir hastalık girecek. Yetkililer ilgilenmedi denilecek. Sizler zor duruma, güç duruma düşeceksiniz. Şimdiden buna engel olun.
Ya burada biz burada peri perişanı, peri perişan.
Evet.
Siz Allah'ın peygamberiniz yok mu? Türkiye kalk ayağa kalk. Bak buradakiler perişan. Buradakiler perişan, perişan.
Buradakiler hep perişan insanlar.
Hayır, konuşun ya, konuşmak isteyen varsa konuşsun.
Ulaşım istiyoruz.
Konuşmak isteyen varsa söylesin.
Çocuklarımız hasta, saat akşam 12'de gidiyor, sabah 7'de geliyor. Bu çocuk üşüyor, ateşleniyor, kusuyor. Mecbur duş aldırmayak mı? Kurt mu girsin bize? Yeter, yazıklar olsun.
Aynen. Ay hepimiz yaşlıyız. Hastaneye gidemiyoruz. Ne yolumuz var, ne suyumuz var, ne arabamız var. Yani Allah'tan korkun. Bize biraz yardımcı olun ya. Bizi
Burası K13B konteyner kent. Burada depremzedeler yaşıyor. Kimse keyfi için burada değil. Belki bu iyi niyet suistimal edenler de vardır. Ama onların günahını biz çekmek zorunda değiliz. Bu su sorunuyla ilgili, güvenlikle alakalı, yolla alakalı defalarca AFAD Müdürlüğü'nde iletişime geçtik. Derdimizi anlattık. Sorun bulacaklarını söylediler ama kimse bize geri dönüş yapmadı. Demin de dediği gibi doğru bir yolumuz yok burada. Çocuklar şu gördüğünüz tarlayı çeker misin abi? Şu tarlanın içinden, tellerin üstünden atlıyor çocuklar. O çamurun içinden ekmek almaya gidenler var. İşte oradan okula gidenler var.
Hep çamur, çamur, çamur deryasında.
Servisler okula, okul servisleri, efendim şehir içi servisleri konteyner kentin içine girmiyor. Bu konuda ciddi mağduriyet yaşıyoruz. Belki imkanı olanlar var, arabaları olan var ama çoğunun arabası yok, imkanı yok.
İmkanımız olsa burada ne işimiz?
Burada perişan durumdayız. Lütfen sesimizi duyun. Özellikle bu su sorununu çözün. Yol sorununu çözün.
Suyu gece bırakıyorlar.
Markette, bakkalda efendime söyleyeyim o tarz şeyleri çözün.
Gece suyu ne yapacak? Herkes yatıyor.
Gerçekten insan olarak yani bizler de biraz insanız.
Gece oluyor olmaz diyorlar.
Her gün bir şeyler duyuyoruz burada. Falanca konteyner soyuldu, filanca konteyner soyuldu. Daha önce de AFAD'a bildirmiştim. Dedim ki güvenlik birimleriniz burada ciddi bir şekilde görevlerini yerine getirmiyorlar.
Yapmıyorlar, yapmıyorlar.
Bakın akşam gezin, aşağılarda bir sürü ışığı açık konteyner göreceksiniz.
Evet, evet.
Orada kimse oturmuyor. O ışık, onu
Kapısı kırık, camları kırık konteynerler var.
Çok, çok var bile, çok.
söylemiyorum bile. Orada kimse oturmuyor. O ışıklar boşa boşa açık. Anahtar onlarda. Çıkıp bir gece gezsinler bakalım.
Denetim hiç yok. Denetim hiç yok.
Bir de şey de var, Mustafa.
O ışıklar niye yanıyor? İçeri girsin, o ışığı bir kapatsın.
Elektrik aboneler elektrikler çıkmış.
Efendime söyleyeyim oralar kameralar mı döşerler? Ne yaparlarsa yapsınlar. Biz de bir birey olarak korkuyoruz yani.
Sayaç numaraları istiyorlar.
Çocuklarımız var burada. Acaba başlarına bir işler gelir mi? Bir şeyler olur mu diye korkuyoruz. Tedirginiz yani. Lütfen sesimizi duyurun.
Güvenlik sorunu tamamen sıfır burada.
Güvenlik zaten yok. Güvenlik zaten yok burada yani.
Ya güvenlik bayan güvenliktir.
Gelen de gelip kontrol edip gidiyor.
Bayan ne yapabilir?
Vallahi gelip çay içip içip gidiyorlar.
He? Gece.
Bir gün görmedim bir tane güvenlik görevlisi şu aralardan gezip bir insanlarla, yani insan bir bakar sorar var mı bir sıkıntı.
Bir de sayaç eklemişler, elektrik sayacını.
Yani güvenlik dediğim budur yani.
Arkadaşlar sadece Dertlerini dile getirmek için çıktılar. Konteynerlerde soğuk diye yaşlılarımız var, çıkamayanlar var. Yani en az dedi arkadaşın izah ettiği gibi burada 1000 kişi ikamet etmektedir. Lütfen, lütfen rica ediyoruz.
Ve kimse keyfinden burada oturmuyor.
Yaşlarımız, hastalarımız var.
İhtiyacı olduğu için, bu konteynere ihtiyacı olduğu için herkes burada.
Evet. Aynen.
Kimse olmaz yani.
Kimse keyfinden burada oturmuyor.
Bir de hayır, seçim zamanı herkes kapımızı çalıyor.
Gelip denetlesinler yani, gerekirse denetlesinler.
Herkes oyunu istiyor.
Buyur kızım, dile getir. Dile getir.
Seçim olduğu zaman herkes kapımızı çalıyor. Herkes bizim insan olduğumuz, herkesin bizim de aday olduğumuz herkesin aklına geliyor.
Evet, yarın öbür gün oy çalmaya geleceksiniz, oy istemeye geleceksiniz. Hangi yüzle geleceksiniz?
Neden sadece seçim için kapımıza geliyorsunuz?
Ama bizim mağduriyetimiz giderilmiyor. Sadece
İhtiyaç zamanı neden kapımıza gelmiyorsunuz?
yani biz de bireyiz. Herkesin hakkı olduğu gibi biz de hakkımızı istiyoruz. Biz fazlasını istemiyoruz ki. Kimse de burada keyfinden konteynerde kalmıyor yani.
Aynen.
Kimse bu durumdan hoşnut değil. Yani böyle biz bir yerden bir yere gitmemiz için birine ağız eğmek zorundayız. Çünkü araç yok. Araç olmayınca buradan çamurlu paldır paldır çocukları götüremeyiz yani her gün her gün.
Bir ekmek almaya gideceğiz, gidemiyoruz. Yaşlıyız, bu çamurların içinde nasıl ekmek almaya gideceğiz?
Devlet otobüs vermiş çocuklar için.
Ya.
Bazı benim okul kızımın okulu çok uzak. Ben 2 kilometre ötede indiriyorum. Diyor ki devlet vermiş konteynerlere. Ben vermemiş, vermemiş. Benim kızım 2 kilometre ötede biniyor. Yazık, günah değil mi?
Ne marketimiz var, ne fırınımız var, ne arabamız var, ne yolumuz var, ne suyumuz var.
Ne suyumuz var.
Yani siz buraya bizi işkence yaptırmaya mı getirdiniz?
Gündüz geliyor, gece gelmiyor. Gece geliyor, suyumuz gündüz gelmiyor.
Allah rızası için sesimizi duyun.
Sağlık ocağımız bile yok.
Yardım edin.
Sağlık ocağı bile yok.
Evet, şu su sorunu. Gece 12'den sonra gelen suyu ben ne yapayım? Yattıktan sonra gelen suyu ben ne yapayım? Sabah 5'te ben kalkmak zorunda mıyım?
12'de gidiyor.
O suyu kullanmak için sabah 5'te mi kalkmak zorundayım?
Gidiyor abi, 12'de gidiyor.
5'te de su yok. Sadece gece veriyorlar.
Gece veriyorlar. Gece suyu veriyorlar. Gece gelen suyu ben ne yapacağım?
Ne yapacağız?
7'de geliyor.
Yani lavabo ihtiyaçlarımız var, banyo ihtiyaçlarımız var. Sizin de bildiğiniz gibi çocuklarımızı banyo yaptırmamız lazım. Hijyenimize önem vermemiz lazım. Suyumuz olmadığı için maalesef ki bunu yapamıyoruz.
Bir paspas yapıyoruz, bizi bile hemen şikayet ediyorlar.
Ve bütün konteynerlerin içi, tekrar belirtiyorum, leş gibi içeri girdiğiniz zaman kokuyor.
Kanmazlar.
Lağım kokuyor lavabolar.
Bakkala, manava, fırına bu yoldan gidiyoruz sadece. Başka yol yok. Öbür tarafa gitmemiz için dönüp markete gitmemiz gerekirse 1,5 kilometre yol yürümemiz lazım. Bu kadar basit yani.
Yaşlılara yürüyemiyorlar ha.
Ha, yaşlılar, ihtiyarlar yürüyemiyorlar artık. Yetkililere duyurulur. Biraz sıcak yatağınızdan kalkın buraya bakın. Bak bunlar perperişan bir insanlar.
Biraz bize acıyın, acıyın.